Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Batu abi yine on kişilik gruba tek girmiş gibisin. Yok arkadaşlar, tek girmedim ya. Ha. Bu sefer sağımda Y B J, solumda Garloş vardı. <laughs> Abi gözünün oldu. Anlatacağım arkadaşlar. Beraber <laughs> dayak yemişler. Yok dayak yemedik ya. Arkadaşlar yani öyle olmuyor. Çok dayak yemiş olmuyorsun yani. Yani öyle bir iki yumruk yemek de dayak yemiş olunuyorsa ooo. Buz koydum ya. Geçer yarına. Bir şeyim kalmaz. Botun onu da aile kurma seksen levele düştü, sen kuracağım. Kurarım ya. Dayak yemişsin. Dayak yemedik arkadaşlar. Y B J ben sol tarafımda da Garloş vardı. Kavga ederken bir iki tane de Garloş'a vurdum hatta ben yani öyle söyleyeyim. <laughs> Sinirimi alamadım. Ama ben mutlu değilim. O yüzden depresif şarkılar dinlemek istiyorum. Anlat da anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar herif bana bıçağı bir çekti. Piu. Aha Garloş burada. Kaça, kaça kaç girdiniz? Arkadaşlar üç kişiydik biz işte. Adamlar da beş altı kişi falan herhalde. Tam saymadım ya. Adamlar üç dört kişi de olabilir. Bilmiyorum. Kalabalıktı bayağı da kimle kavga ettiğimizi anlayamadım çok. İşte Y B J ben Garloş'tuk. Sıkıntı çıktı. Kavga ettik adamlarla biz de. Öyle dışarıda kavga ettik ya. Çok önemli bir şey yok. Arkadaşlar <clears throat> orospu çocuğunun biri. Kamera gelmiyor ki amına koyayım. Göbeğimi gösterecektim. Arkadaşlar tam bıçağı çıkarttı. Böyle Y B J'ye doğru şey yapıyordu. Garloş orada başkasıyla kavga ediyordu. Teşekkür ediyorum Nagsa. Y B J'ye doğru gidiyordu. Y B J ittim, bıçağı bir salladı. Benim buramı deldi. Gösteremiyorum ki gerçi. Böyle ucu battı. Bu tarafa doğru gidince kesti. Y B J lan sen Batu'ya ne yaparsın dedi. Adamın üstüne bir atladı moruk. Garloş satar dedim. Yok lan satmadı lan, o da kavga etti bizle. Sonra çak adam onu yaptı işte benim, ben geriye doğru çekildim böyle sürttü geçti ya, çok önemli bir şey değil. Y B J amına koydu. Y B J'de de biraz boğazında falan hasar var ama çok önemli değil. Dövdük bayağı yani elemanları. <laughs> Garloş da iyi dövdü çocuğu ama helal olsun.
Şimdi kala kapıya falan çarptılar. Yok ya. Yumruk yedim bayağı bildiğin. <laughs> Yedim yani kardeşim, bloklayamadım. Kalabalık kavga edince öyle oluyor. Bir taraftan şeyi beklerken öbür taraftan hiç beklemediğin bir yerden yiyebiliyorsun yani. İyi çaktı, iyi çaktı, helal olsun. Amına koyayım ya. Ben şu hayatta birini tanıdım. Ahı tutuyor. <laughs> Geriye dönmedi. Abi neden kavga çıktı? Çok önemli değil ya Taha. Öyle bir kavga ettik yani. Y B J, ben Garloş heriflerle. Garloş'un adama vurmaktan <laughs> eline bir şey oldu. Eli falan şişti. Artistik yaptılar ya aynen. Ee, Garloş'un sol eli şişti arkadaşlar adama vurmaktan herhalde. Ya da adama vururken ters bir şey mi yaptı bilmiyorum. Onun sol eli. Bir tanesi Y B J'nin boğazına yapışıyordu. Y B J herifi dövdü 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 böyle yumrukladı yumrukladı. Yapıştı herhalde böyle, Y B J çekildi ama adamın tırnağı battı falan. Öyle işte. Sonra ben <laughs> durun size yaralarımı göstereceğim. Şu kolumun şurası gitti biraz arkadaşlar. Şurası. Vücudumda daha var da her yerimi gösteremeyeceğim şu an. Aa, iyiydi ya. Stres attım arkadaşlar. Bütün atamadığım sinerjimi attım yani. Ben çok bir şey yapmadım ya. İşte normal sıradan kavgaydı. Olayı detaylarıyla anlatmayacağım. Çok şey, donları indirip üzerine koşsaydınız kavga başlamadan biterdi. Garloş öyle yapıyordu ya. Garloş çıkarttı malzemeyi adamın kafasına. <laughs> Yok kardeşim yok. Y B J bayağı dayak yemiş. Y B J bayağı dayak yemedi oğlum. Y B J biçti. Oğlum adamlar kalabalıktı. Her yerim ağrıyor lan, sağ elimi kullanamıyorum. Sağ elin miydi? Aynen moruk, doğrudur ya. Ağrır amına koyayım ki benim de ağrıyor her yerim. Karnım çok ağrıyor. Buradaki çizik beni mahvetti. Garloş. Ka- kabuk tuttu gerçi, kabuk bağlamış da. Hacı onu bunu bırak da benim kalçam niye mor amına koyayım? Mosmor kalçam. Oraya kim tepik attı? Arkadaşlar bayağı iyiydi ya. Hacı çok fenaydı ya, bir şey diyeyim mi? Bayağı iyiydi bu arada. Bayağı zevkliydi. Biraz darbe almış olabiliriz ama çok iyiydi. Arkadaşlar bir ara adam Garloş, Garloş'a bakıyordum, <laughs> tamam mı? Chat bak bak. Garloş'a bakıyordum. Ee, Garloş adam bir şey mi dedi? Ne oldu? Tam ayıkamadım orada mevzuyu. Garloş aynen böyle bak. Yumruklar böyle yanda. Böyle titredi titredi titredi. Adama bir koydu amına koyayım. Bam! Adam Yunus'a bıçak çekti. Yunus ittim. Adam salladı, benim burama geldi. Göstereceğim ya. Şurama geldi. Geçti böyle. Ucu geçti ama yani. Batmadı bana. Ucu geçti böyle. Tişörtümün orası yırtıldı, hatta attım o tişörtü.
Ondan sonra Y B J lan dedi, sen Batu'ya dedi ne yaparsın? <laughs> Adam sanki Batu'yu tanıyor amına koyayım. Y B J adamın amına koydu. Bam. Ben bıçak saldı. Geriye çekildim ama hani şok yani, anladın mı? Sonuçta buram kesildi. Ucundan çizik ama olsun. Ondan sonra işte kalabalıklardı zaten. İşte birbirimize girdik falan da biz dayak yemedik bu arada ya. Arkadaşlar net dayak yemedik yani. İlla darbe yiyorsun bak, bu darbe mesela. Hani iki tane yediysen bir tanesi burama oturdu böyle lükeye belli oldu. Y B J'nin biraz boynu gitti arkadaşlar. Videosunda görürsünüz belki. Y B J'nin boynu böyle boydan böyle şey. Garloş'un sağ eli gitti. Şişmiş davul gibi olduydu çocuğun eli. <laughs> Y B J böyle diyor. Ben şimdi bunlara posta koymaz mıyım? <laughs> Çok iyiydi chat. Y B J böyle. Ben şimdi bunlara posta koymaz mıyım? Böyle yapıyor. Lan amına koduklarım. Sonrası malum mevzu zaten. Arkadaşlarla birazcık seviştik. Ama siz bir de karşı tarafı da görün şimdi. Hani klişedir bu ama siz ka- hele Garloş amına koyayım. O bileği o hale getirene kadar herife ne yaptıysa herifin ağzı yüzü yer değiştirdiydi. Ben tabi Rambo gibiyim amına koyayım. Kendimi hiç anlatmayacağım. Garloş da yayınında beni anlatsın amına koyayım. <laughs> Çok iyi ya. Moruk çok iyi deşarj oldum ya. Bak burama bir geldi. Ben de siyah ekran amına koyayım. dört yüz dört not found verdim böyle. Böyle böyle oldum bak. Puf. Yok. Saniyelik. Adamların eli armut toplamıyor ki amına koyayım. Aynen öyle moruk ya. Gaza getirdim moruk, yarın kavgamız yok mu? Kardeşim ben uzun bir süre kavga etmek istemiyorum. Yarın sabah on birde anlatırım. Tamam ben o da yayınında beni anlatsın. Hacı çok iyiydi ya. Ben bayağı deşarj oldum ama. Ya böyle bir şey istiyormuş canım herhalde. Paklandım birazcık. Adam oldum ben. <laughs> Bu arada Garloş'ta da hasar var arkadaşlar. Sadece eli adama vurmaktan değil yani. Onda da hasar var. Onun da morlukları vardı. Y B J'de de var bayağı. Ama adamlarda çok daha fazlası var ya. Y B J böyle. Lan amına koduklarım. Ama Y B J'nin şeyi çok iyiydi ya. Lan sen Batu'ya nasıl bıçak çekersin? Adama bir koydu amına koyayım. İkinciyi bir koydu, bıçak düştü zaten. Ama tabii o arada bana bıçağı sallamıştı zaten. <laughs> Bıçak geçti benden. Lan Batu bir sene kavga etmez artık amına koyayım. Kardeşim ben artık kavga etmem, sikerim. Ölüyordum amına koyayım ya.
Sensiz kaçıncı mevsim, Yaralı gönlüme dert.
Yalnız yüzünün yarısı olmuş kardeşim.
Yersiz ben
Olur öyle şeyler ya, dünyadayız.
sevdim. Sensiz
Siz geçen günlerim. Bayağı şeydi ya chat. Çok değişikti ya. Size bir şey olmaz be kral. Eyvallah kardeşim. Abi kavga mı oldu? Amına kavganın tillahı oldu. Neyse çok anlatmayacağım. Detay vermeyeceğim ya. O oldu bitti işte. Bu...
Açıp sıkıyoruz.
Abi polisi arasaydınız amına koyayım. Kardeşim biz öyle polisle çözemiyoruz ki mevzuları. Ahmet teşekkür ediyorum canım, eyvallah.
Bir efsaneler asmanı seçiyordu. İçin tadı yok.
Arkadaşlar işte öyle.
Yarayı deşiyoruz.
Sonrasında polisler polisler oldu zaten.
Sokaklar illegal.
Kanka karşı taraf da kalabalıktı ya. Hiç sayılarını hatırlamıyorum valla.
Yana bahtım ben ölmedim.
Karşı taraf da bayağı kalabalıktı. <laughs> Y B J'nin son videosuna bakın, bunu böyle yok amına koyayım. O da çok hasar almadı ya. Baya oğlum Y B J bu arada çok deli dövüşüyor amına koyayım ya sinirlenince. Öyle böyle değil amına koyayım. Garloş'tan çok um- ümitli değildim ama Garloş da iyi dövüştü. Hakkını verdi ama. <laughs>
Aşktan yana
Aa. <laughs> Ya abi ya. Keşke ben de adamı vururken yanlış vursaydım da bileğim falan şişseydi amına koyayım. Bu ne ya? Sen sen bir de onları gördün.
gülmedim.
Zaten öyle oğlum ya. Karşı tarafı anlatmama gerek yok.
Geriye dönmedi.
Ağız, yüz, burun hiçbir şey kalmadı heriflerde.
Aldım elime dünleri sensiz.
Abi video çekseydin. Ha kardeşim orada tekmeler, tokatlar, yumruklar havada uçuşuyor amına koyayım. Bıçaklar ortada uçuşuyor. Şey yapardım ben kesin. Evet arkadaşlar şu anda kavgadayız. Ah bana vuruyorlar. Sorun yok, topa müdahale mi deseydim.
Geriye dönmedi, neler neler duydum ama
Vücudum çok ağrıyor ya. Çenem menem bayağı ağrıyor.
büyüttüm sensiz kaçıncı
Benim gözüm sonradan şişti arkadaşlar. Şey böyle oldu. Yoktu.
Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim.
Y B J yardım etti mi oğlum? Amına koydu diyorum ya. Manyak. Aramızda dalmayan bir kişi bile yoktu. Herifleri görün. Paket. Zaten ilk iki üç dakika darbe aldık biz ki ondan sonra herifler aşıt oldu. Ama ben nasıl delirdim ya. Neyse o kadar. İki senedir kavga etmedi. Oğlum bela beni çekiyor. Ben ah alıyorum. Ama bilinçli yapmıyorum bunu. <laughs> Kardeşim yani biz öyle bilgisayar başında görüp oğlan zannetmeyin. Y B J varsa etmiştir. Tabi tabi. Y B J'nin amına koyayım ben. <laughs> Y B J'nin tipini iyi kafa atar tipi var. Kafa attı mı? Moruk hiç bilmiyorum. Ortam çok karışıktı ya. Bıçaklı bıçaklı kavgaydı yani.
Bir daha olursa video çek de nasıl kavga edilir biz de öğrenelim ama görelim abi. Sen gel ben gösteririm sana nasıl kavga edildiğini. Niye kavga ettiniz lan? Reis de iki üç sal, Batu Reis de iki üç sallamış. Yok lan, manyak mısın? iki üç tane yumrukla bırakır mıyım ben amına koyayım? Y B J sinirli amına koyayım. Y B J çok sinirli zaten moruk. Abi Laz sakin biri dalar mı? Dalardı dalardı. Ali abi olsa Ali abi de dalardı. Abi gözüne ne oldu? Aga Garloş'la Y B J adamların aman defterini kapatmışlar. <laughs> Aynen öyle kardeşim. Ben oturdum sigara yakıp izledim zaten amına koyayım. Bu arada iyi kafaymış, keşke öyle yapsaydım. Moruk en son hepimizin göz döndüğüydü yani, nasıl ayrıldık bilmiyorum işte. Bayağı şey bir mevzuydu. Bayağı ayırdılar ama polis molis gel oldu yani olaydan. Arkadaşlar yoktu. Y B J ben Garloş'tuk. Y B J çok iyi dövüştü ya. Bayağı iyi dövüştü Y B J yani. Kardeşim çok fena siktik herifleri var ya. Bir tanesinin ağzından yüzünden kan geliyordu. Öbürlerinde de bayağı vardır. O an morarmıyor ki yani, adamların yüzleri yüzleri dağınıktı zaten. Hele ben bir tanesinin taşşaklarına bir vurmuşum kardeşim. Adam mevzu bitene kadar yerdeydi yani. Ne oldu lan? E, Y B J'nin önündeydi adam. Tamam ben yanındaydım. Bıçağı çıkarttı, ben Y B J'ye ittim. Adam bana salladı. Bu, Y B J dedi ki lan sen Batu'ya nasıl bıçak sallarsın deyip. O arada dalarken konuşuyor tabi bu arada. Dalmaya başladı. Garloş da daldı. Y B J de daldı. Ben de daldım. Öyle biraz sikiş yaptık. Arada sinirlendim, döndüm Y B J'ye iki tane çaktım. Döndüm Garloş iki tane çaktım. Ama bende arkadaşlar panik atak varmış yani. Onu net bir şekilde anlamaya başladım harbiden. Panik atak çok kötü bir şey ya. Ben evden çıkmayacağım amına koyayım artık ya. Oturacağım bilgisayarın başında, işim gücümü yapacağım. Dışarıda ne kadar boş beleş insan var amına koyayım ya. Ya yemin ediyorum var ya, bu kadar vizyonsuz, bu kadar I Q'suz, bu kadar aptal insan olamaz amına koyayım. Reddediyorum ya. Ya bunları ülkeden atın amına koyayım. Harbi atın bunları ülkeden amına koyayım ya. Atsınlar bunları ülkeden amına koyayım ya. Ülke niye gelişmiyor'un cevabı yani. Şuna bak, pırlanta gibi çocuğum ya. <laughs> O sahneyi bulayım.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün enteresan bir videoyla karşınızdayım. Yani daha önceden hiç yapmadığım. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün
Ekran paylaşıyorum chat, bakın. Bakın gözüküyor mu?
Şurada bakın çiziye bak.
Selam gençler, hoş geldiniz.
Çiziklere bakın bak şurada bak.
Evet.
Gördünüz mü?
Bugün enteresan bir videoyla karşınızdayım. Yani daha önceden hiç yapmadığım, zaten yapılır gerçek çarkım geliyor. Ve belki bir şey beklesin işte o bazı karakter ve evet şuradan saati görüyorsunuz.
Oluyor öyle şeyler ya. Dünya alem. Ölürüm ben. Gördünüz mü? Karşı taraf kediymiş. Aynen amına koyayım. Anca tek yaptıkları şey tırnaklamak ya. Siktiğimin oğulları. Oğlum şaka maka bıçakla yemedik demeyiz ha.
Bak bana bir acıma, yaraları sen sar, senden sonra beni sar sar edilen bir kalp var ortada.
Ya en son düşündüğüm şey Garloş'la yan yana kavga etmekti amına koyayım. O da oldu gerçekten ya.
Benimle gel derim, bir renk verin bu sevgiye.
Ah.